Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalın dördüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size dün söylediğim gibi 8 kademe karakterlerimi kasacağım arkadaşlar. Dün daha fazlaydı. Birazcık şey yaptım arkadaşlar. Bazılarını yükselttim. 10 kademe yaptım. Şimdi bugün tek hesaplaşmada şimdi Bibi ile başlayacağız. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Dünkü videoya like atmamışsınız. Canınız sağ olsun, yapacağımız bir şey yok. Ama abone olursanız sevinirim. Evet, başladım. Gel Sprout buraya. Tamam, Sprout onları patlattı bize. Şimdi ben de onu patlatacağım. Ama ilk önce şu yükü alayım. Teşekkürler Sprout, bize onları verdiğin için. Ama olmuyor bunlar. Olmuyor böyle. Jonas, Meeple. Bir döneyim. Belki bir işe yarar. Tamam. Tamam. Tövbe estağfurullah. Umarım internet dünkü gibi olmaz ya. Az. Çalılara girmemeye çalışacağım arkadaşlar. 5 kişi kaldık şu anda. Geliyor buraya ya. Bu ne sülük bir şeydir be. 4 kişi kaldık. <clears throat> Şimdi çok fazla şey yapmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü birinciliğe oynuyorum şu an. Ama bu arkadaşımız bir izin verse. Sprout hala ölmemiş. Şaka gibi. Evet, ben canımı doldurayım. Bunlar orada savaşsın. Ben de gideyim araya kaynayayım. Öldü. Aa! Hadi be. Neyse. İkincilik aldık, o da iyidir. O da iyidir en azından. Başladık. Harita yine Kilomili bir Clancy.
Evet, Pro Berat. Ama evet, Pro. Evet, Pro'ymuş. Pro'ymuş. Çok güzel Pro. Bir Arkadaşlar, ben maçı atayım, sonra yine açarım. İkinci oldum arkadaşlar. Az önce kaydı yanlışlıkla şey yaptım. Evet. Arkadaşlar bu arada shorts videosu bazen ben tabletten oynadığım için shorts atamıyorum arkadaşlar ama onu da çözmeye çalışacağım. Shorts da göndermeyi düşünüyorum. Yani başka oyun önerileriniz varsa arkadaşlar yorum yazabilirsiniz. Çünkü Brawl Stars'tan da farklı oyunlar oynamak ister miyiz? Yani şu an farklı oyunlar göndermeyi düşünüyorum ben. Ama nasıl olur bilmiyorum. 7 kişi kaldı. Onlar yesinler birbirlerini. Hadi. Ben çok şey yapmayacağım. Kendimi göstereyim yanlışlıkla. Ama umarım görmemiştirler. Çıkayım artık. Burada kimse yoktu gerçi değil. Şuraya bir el ateş edelim dedim de. Burada varmış. İki kişi geliyorlar lan. Gitsenize lan. Şöyle emoji basayım. Bu arada arkadaşlar size bir taktik söyleyeyim. Canınız çok mu azaldı? Direkt olarak şey yapın arkadaşlar. Emoji basın. Canınız anında dolmaya başlıyor. Evet, son maç birbirimizle. Ben bu son maçı atıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar son maçımızda da birbiriyle ikinci olduk. Neyse o da 10 rütbe oldu. Ender, Süper Ender destansı güzel. Rico'nun spreyi.
Bu arada kulüpten bir arkadaşımız oyunda. Ama Gale'le oynayalım biz şimdi. Şimdi arkadaşlar karakterlerimi şimdi 10 rütbeden sonra 15 rütbeye mi kasmaya başlayayım yoksa karakterleri artık böyle yavaş yavaş 1000 kupaya doğru mu götüreyim? Yani ben bence 1000 kupaya doğru götürmeyi şey yapıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kurtulduruyordu lan bizi. Ortadaki yükler hala alınmamış ama Frank topluyor gibi görünüyor. Evet, toplamamış. Öldürdük. Harika. Janet öldü. 3 kişi kaldık arkadaşlar. Öldürdük. 2. Hadi bakalım. Frank'le kaldık baş başa. Rosa'ymış pardon. Öldürdük. 1. Harika. 160 kupa. Hadi bakalım. Ben oynayayım gördüm. Arkadaşlar yine kazandık. Sadece bir maç kaldı. Onu da oynayalım gidelim. Hadi bakalım. Umarım son maçımızda kaybetmeyiz be. Orada bir Stu var galiba. Evet, Stu'ymuş. Biz yükleri almaya çalışalım. Dedim, öldürdük. Bize güven olmaz. Saçma bir şey oldu ama neyse. Bu Pam gelmeseydi keşke. Neyse, bak oldum, olmadı. Olmadı bak. Bak. Gitsene artık lan. Gitti, tamam. O yoluna ben yoluma lan.
Öldürüyorum. Orada bir yük var. Onu alayım. Çok da zaten şey olmamış. Burada kimse yok. Tamam, kimse yoktur. Bir adet momumuz var. Mom. Küçük adam. Fare, fare. Nasıl bir fareyse artık. Çok fazla da hasarı var ama. Fare gibi fare, yemin ederim. O derece yani. Öldürdüm. Ama o da gitmedi be. Öldürdük. Son maçımızda da birinci oluyoruz. Harika. Harika. Böyle böyle kupamızı kasıyoruz arkadaşlar. Sırada Jackie var. Ay. Ay. Evet. Kesin kaybedeceğim arkadaşlar. Direkt ortaya dalıyorum. İnternet biraz şey oluyor galiba. Alt yük. 7 yük hatta. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Dediğim çıkıyor galiba. Gelme abi. Gelme bak. Araya aldılar. Bak araya aldılar abi. İki hapse aldık. Biz kupamızı aldık yine de. Ben oynayayım. Geleyim yine. Arkadaşlar son maçımızdayız. Önceki maçları açmadım. Çünkü videonun çok uzun olmasını şey yapmadım, istemedim. Son maçta açayım dedim.
Hadi. Şimdi bu diğerleri gelip bizi öldürmeye kalkar filan. Hadi. Son maçımızdayız. Umarım bir şey olmaz. Bir şey olmasın. Lütfen. Son maçlarda bana bunu yapmayın. İnternet. Özellikle sen. Çok kasıyor bak. Hayır ya. Yapma abi. 6. Hadi. Bak yapma bunu. Lütfen rica ediyorum yapma ya. Hadi be. Hadi be yapma. Tamam. Teşekkürler. Sağ olasın internet. Tamam, burada da kimse yok. 5 kişi kaldık. Burada da kimse yok. Hadi 4 kişi kalırsa çok iyi olur. 4 kişi kalsın. Burada pusacağım ben. Gerçi buraya da kimse gelmez ki şimdi. Tamam. 3 kişi kaldı. Tamam, ben çıkıyorum artık. Hadi ya. Ölüyorum. Öleceğim. Öldüm. İkinci olayım ben. İkinci olduk. Çok iyi. İkinci olduk. Bu da iyidir. Kaç karakterimiz kaldı? 2-3 karakter kaldı. 3 karakter. Tamam. Arkadaşlar ben bunları kasıp geleyim. Sonra videoyu açarım. Arkadaşlar Max'e 10 rütbe yaptım. Şimdiki sırada şimdiki karakterimiz kim bakalım? Squeak. Squeak'ten sonra da Lou, sonra bitiyor artık. Ben yapayım ya. Arkadaşlar dördüncü olduk. Studio, ay pardon Stu diyorum. Squeak 4 rütbe oldu. 4 rütbe ne alaka ya? Karıştırdım yemin ederim. O da onu da 10 kademe yaptık. Şimdi Lou'yu da yapalım, videoyu bitirelim arkadaşlar artık. Son maçta açarım videoyu. Hadi. Arkadaşlar çok kötü. Hayır ya.
İkinci olduk. İki kupa eksiğimiz var. Maçtayken açayım dedim arkadaşlar. Maçımızı hemen oynayalım. Videomuzu bitirelim. Sadece iki kupa ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Orada bir Penny var. Bunu da yaparsam artık 0 da 0, artık herkes 10 kademe olacak. 0'da 0 dedim az önce bir de. Niye 0'da 0 olacaksa artık. Hadi git buradan. Git buradan. Gitsene, ben de çıkayım artık. Git. Son maçımda yapma bana. Böyle biraz pusarak oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yine kapatmadan önce kulübümüzü tanıtmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun, like atın. Abone olduktan sonra da o zil işaretindeki her şeyi açın, tüm yapın, her türlü bildirim gelsin size. Hadi canım be. Karşılıklı öldürdük birbirimizi. Tamamdır. Artık kulübümüz son kademe. Bu arada 9785 kupa olduk. Star hediyemizi açalım. Destans. Güç puanı. 10.000 kupaya da yaklaşıyoruz. Sadece kaç kupa kaldı hesaplayamam ama artık 180. Herkes 180 kupanın üzerinde ve 180 kupa. Bir sonraki bölümde Spike'ı kasacağım arkadaşlar. Bunun için de 2 like istiyorum. Abone de olun. Şimdi burada bakıyoruz hemen. Arkadaşlar kulübümüze gelin. Gelirseniz seviniriz. Burada SwaksElci'miz var arkadaşlar. SwaksElci'de abone olmayı unutmayın. Burada StarsWaksYT de var. Ona da abone olun arkadaşlar. SwaksYT abone olun. Hepimize abone olun. Like atın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.